Oy, Phantom olunca birinci oluyorsun ha.
E tabi.
Bak şimdi geçiyorum ona.
Yani donarak oynuyorum. Adamlar nerede?
Oy, bir şey mi dedin? Çıksana bir daha oradan. 4'te 4. Sonuncusu kör.
Bir kişi var. Hepsi değil.
Mid'de de var, mid'de de var.
Ben Heaven çıktım.
Tamam vurdum. Uy çok güzel indirdim adamı yalnız.
Oha, B kuruyorlar.
Nasıl kuruyorlar? Ne ara?
Yerleştirildi.
Oha! Ne yaptın? Yasin?
<laughs> Yapıyoruz bir şey.
Bir düşman kaldı.
Geldim geldim geldim.
4 canım var.
Arkada mı adam?
Evet.
Tamam öldü. Artık yok. Yalnız beleşine vandal falan aldım.
Of of.
Bakayım.
Çok güzel.
O yeni skin alınca ben. Oo.
Bak bak.
Bakayım. Uy güzelmiş bu arada. Bir dakika.
Evet.
Yani. Ah. Mermisini biraz harcadım ama.
Nasıl yani dedin ya? Güzel işte.
Yok Phantom ben kullanmıyorum ya.
<laughs>
Sıkmasına baktım. Sıkması idare eder güzel.
Biri öldü.
Oy adam vuramıyordum ha.
Spike ortada düştü.
Kamu spotu ısınmadan girmeyin.
Aa burada.
Tertemiz.
Hoppa. Duvar ve headshot.
Zavallı yarı.
Oy çok güzel bu skinin şeyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkada var bir tane.
Hocam selam.
Helal. Arkada bir tane daha var. Orada. Lan.
Allah.
<laughs> Çok iyiydi.
Tamam tamam, sorun yok.
Çok iyiydi.
<laughs>
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Yunus, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Ve yanımda Yasin var, hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
Ya nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim ya.
Valla Delipop Phantom aldım.
Takılıyoruz be ya.
Artık oynamaya başladım.
Harbiden skin alınca e-sporcu oluyorsunuz arkadaşlar, bu garanti. Bak fakir skinim var, adam vuramıyorum ya.
Evet. <laughs>
4 killim var. Oy, Phantom olunca birinci oluyorsun ha.
E tabi. <laughs>
Bak şimdi geçiyorum ona.
Bir de ilk elim. Ve FPS'im 60'a sabitli. Yani donarak oynuyorum.
Benim de ilk elim çaktırma.
Adamlar nerede?
Oy, bir şey mi dedin? Gaza geldim ama. Bu adamda hile mi var ne ya o?
Bir düşman kaldı.
Çıksana bir daha oradan.
Spike A'da düştü.
4'te 4. Sonuncusu kör. Çaktırma. Double door.
Oo, hepsi burada, hepsi burada.
Double door gelecek, öleceksin. Dedim ama.
Ne? Ama ultimi attım adama.
70 vuruyor. Aa vuramadım bak, gördün mü?
Tek atmıyor muydu ya?
Bozuldum ben.
Olsun olsun, ben de öyleyim.
Gel lan.
Yabancılık çekmiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
<laughs> Helal.
Bir düşman kaldı. Öldü. Spike C'de düştü. Tek tabanca.
Helal be.
Tamam aldık en azından. Oy bak senin skinin.
Uğraş.
Oo. <laughs>
Aa. <laughs> Kutsal oku attım.
İleriyi tarıyorum.
Ya o nasıl sıkış ya? Çok garip oynuyorlar. Oo, double door gelebilir ha.
Evet, bakacağım şimdi. Double door var.
Ne gibi?
Aynen girdiler.
Adios.
Adam pompalı almış ya. Helal.
Spike C'de düştü.
Çok gaza geldim. O kim? Bizden değil.
Beni o öldürdü.
Bekle.
Öldürmelisin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hangi birine vurayım? <laughs>
Bir düşman kaldı.
Arkandan gelecek ben. Aa oradan
Hocam
Ayakta kalan
geldi.
kutsal ok.
son oyuncu.
Hadi alırsın. Helal be.
Kutsal oku atıyorum.
At.
Görüş sağlıyorum.
Ya çok garip çıkıyorlar yemin ediyorum bak. Öl lan.
Sabah.
Helal be.
Ya kanks diyor.
He, orada tamam.
Konuşmaya baksana ya, bu ne oğlum? Şuraya bak ya kanks. Neden yani? Ne oldu kanks? Ne neden? Bir vandal eğimime çıkamadın. Operatör ne AQ? Ben de çekeceğim silah. <laughs> Operatör neye silah yazdım. Şansım olmaz dedim. <laughs> Güldü.
Mükemmel ya.
HCMS. Hacım sadece rimel var. Oha çok yaratıcısın.
<laughs>
Öldü.
Abi gene direkt ace attı bu Reyna bana.
Allah Allah. Garip.
Bu adamı da ace attı.
Spike C'de düştü.
Double door var.
Ha vurma vurma abi vurma. Ya hiç ev falan basmasam öldürürdüm ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bizimkiler çok
Bu adam ne böyle?
Bir düşman kaldı.
kötü. Solda direkt. Oğlum bir şey demedim. Ne oldu ki diyorum.
Yok lan.
Kes lan diyor. Niye böyle o insanlar?
Bir de 0 kill almış ya. <laughs>
Harbiden 0 kilo var.
Son 30 saniye.
Bak midde Reyna var. B'ye doğru gidiyor.
Vuramıyorum korkudan şu an.
B'de adam var.
Tamam.
Sıradaki gelsin.
Dur halledeceğiz. Gel.
Bir düşman kaldı.
Kanka sen de düştün. Nerede lan bunlar? E hani izle izle falan yazıyor. Nerede? <laughs>
Birden fazla buldum.
Geber.
Tamam biz 150 canı olduk, geliyoruz.
Aldım biraz.
Gayet güzel.
İyileştir.
Bıçak bıçak. <laughs>
Merhaba hayat.
<laughs>
Çok iyi.
Helal. Adam geldi.
Nereye geldi?
Şimdi çürü.
Öldü adam.
Dolduruyorum.
Ben B'ye ok attım.
Ne görecekler?
Kimse yok gibi.
Ya <laughs> oturmuş bekliyor adam.
Oy.
Solda oturmuş bekliyor.
Gireyim mi?
Girme. Gir. Öldür.
Bir düşman kaldı.
Helal sana be. Al silah.
Teşekkürler.
Güzel. Helal be. Delipop Phantom diyorum sana ya. Şuna baksana.
Ya ne ara 22 kill aldın?
Ben mi? Ne bileyim, akıp geçiyor ya. Gel girelim. CT'den geliyorlar.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Site içinde adam var. Bir canı var. Helal.
Öldürüldü.
Bir canı var, yalanı her zaman tutar.
Allah.
Biliyorsa şeyleri atmayı. Herhalde biliyor.
Karşı Viper'a bakayım.
Aynen biliyor.
Bence alacak.
Orada durması biraz saçma ama. Post plant öğrenmiş olduk en azından. Yürüyerek atıyorsun gidiyor falan. Onu da at. Helal be.
Oo.
Neredeler ya? Kimse yok.
Heaven olabilir.
Ama ultimi açtım, bir kill alayım ya.
Aldım ya. Pardon.
Allah sıkıntı yok.
Direkt yeseydim.
Bir düşman kaldı.
Ben biraz Reyna kullanmayı özlemişim ya.
Hadi.
Ayakta kalan son oyun.
Lan dur oğlum. Flash attı adam.
<laughs>
Abi bizimki post plant falan her şeyi biliyor. Mis gibi. Çözdürmez ki. Hayatta çözdürmez.
Yok artık.
<laughs> Çok iyi.
Helal olsun be. Direkt sağda pusan adam.
Ne görecekler ki?
Evet.
Gözlerini
Sıradaki gelsin.
3 kişi tutuyorlar lan burayı.
Merhaba.
Merhaba. Ne dikkat dikkat ya.
Nerede lan o adam?
Ya bizimki bütün herkesi vurdu.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun lan? Çakal. Maç böyle oynanır.
Saldıranlar kazandı.
Gene eseydim.
<laughs> Harbiden yanımdaydım bu sefer. Hep de Reyna'yı ölmem.
Abi bu Reyna ne böyle ya?
<laughs> Harbiden.
Full eseydim Reyna'dan.
Reyna ile kapışmışız bak. Oo. Adam beni ekliyor yalnız. Aa, MVP olmuş. Nasıl oluyor? Benim daha çok killim var. Bana ne, oynamıyorum. Daha çok ölmüş. Daha çok asistim var. Nasıl olabiliyor bu? Oyun bozuk, cidden bozuk bak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yasin'e geldiği için teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Olay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.